Müslüman kardeşim benim karşıma gelmiş. Diyor ki mezhebe gerek yok bugün artık hocam. Bana yapma bari, bana yapma. otuz saniye boyunca yüzüne baktım. Saçmaladığını anlaması için yüzüne baktım ve duraksadım. otuz saniye boyunca. Mezhebe gerek yok mu? Aman Allah, doktora gerek yok. Şimdi hastaneye gidiyorsun. Diyorsun ki babamın beyin ameliyatı yapılacak. Doktora gerek yok. Ben yaparım. Bana bıçakları gösterin. Bu kadar ahmak bir adam ancak mezhebe gerek yok der. Hastaneye gidiyorsun. İslam ilimlerinden çok daha az detaylı bir şey. İnsan sıhhati, insan bedeni. İslam ilimleri on kat daha detaylıdır. Çok daha zordur. Doktora gidiyorsun ve diyorsun ki babamın beyin ameliyatını yapar mısınız doktor bey? Doktor bey de sana şöyle diyor. Doktora gerek yok. Buyur bıçaklar. Kendin yap. Kendin yap. Böyle cahilane bir şey olabilir mi? Tıp ilminde nasıl doktora muhtaçsan, din ilminde alime, hocaya, şeyhe muhtaçsın. Kur'an ilminde peygambere muhtaçsın. Peygambersiz Kur'an olmaz.